Vasu gelin.
Evet.
Sen bugün ailemizi korkunç bir olaydan kurtardın. Al bunu. Herkese dağıt.
Umarım başımıza bir daha böyle bir şey gelmez. Bunun için dua ediyorum. Evet. Ama bir şeye seviniyorum. Bu olay sayesinde ailemiz bir kez daha birbirine kenetlendi. Özellikle de Thapki.
Thapki kızım, kanal meselesini de böyle akıllıca halletmen gerek. Yarın akşam Bay Radeşyam'la güzel bir röportaj yap.
Tamam baba.
Evet Thapki, biz de bu arada tiyatroya hazırlanacağız.
Thapki, sana muhteşem iyi şanslar diliyorum. Eminim sen galip geleceksin.
İyi şanslar.
Neden orada duruyorsun? Tatlı al. Tatlıyı her zaman sağ elinle alman gerekir. Sağ elini uzat.
Peki anne.
Elinde ne var senin?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Bir şey yok anne. Ben artık gideyim anne. Anne sen...
Sen biraz önce arkanda ne saklıyordun?
Hiçbir şey anne. Sana söylüyorum, hiçbir şey saklamıyorum. Bana inanmıyorsan ellerime bak bak.
Dur bakayım.
Anne, sen bana böyle davranınca ben gerçekten çok üzülüyorum. Her meselede şüphe, şüphe, şüphe.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş sözünü hiç duydun mu?
Evet.
Gel.
Nereye?
Aşağı. Daha tiyatro için hazırlık yapacağız.
Şimdi mi?
Ya ne zaman? Aşağı gelmek için davetiye mi bekliyorsun?
Hayır.
Hadi yürü.
Şu ihtiyar kadın yüzünden elimdeki tek ipucunu kaybedebilirim.
Neye bakıp duruyorsun sen öyle?
Bizi takip eden var mı diye bakıyorum.
Sen deli misin yoksa ahmak mı?